Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zombi avlamaya çalışacağız ama ilk önce bir. Burası market. Şöyle. En son ikinci günde kalmışım ben. Önce oynadım da.
Ben gidiyorum.
Ee, şimdi şu kadar para, piyan var. Yani param var. Levye alıyorum. Sen tak dök. Ee, bin yüz lira. Bunlar pahalılar. Bunlar pahalı arkadaşlar. Biz güç, kol gücü geçelim. Tamam, geçelim arkadaşlar. Güneş. O zaman ben bunları bırakmışım. Dur be. Hile miyim lan ben? Çok havalı yüremiyor muyum? Bıçağı çekerim valla. Gelin lan, gelin. Gel lan. Sıkarım kafana, sıkarım lan. İlerleyeceğim, gelsinler bakalım. Güzel, devam. Geç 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 diğer oyuna. Bu ne lan? Bu oyun böyle değişik reklamlar veriyor. Ben de bilmiyorum. Sebebini? Bunu al. Geçelim bakalım.
Oha, kaç kişi geliyorsunuz? Ben buna saldırayım. Dur bak, şurada böyle hazırda bekleyeceğim. Lan yeter. Doğ Lan ne ölmez şeymişsiniz siz. Bıçakla saldırıyorum artık. Ben hareket edemiyorum arkadaşlar. Sanırım yaralandım. Ne ısırıyorsunuz lan milleti? Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Ben de kişiyim zaten şurada. Geç, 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 geç. Arkadaşlar biraz şöyle. Çok değişik şeyler yaptım arkadaşlar. Ben buradan çıkınca haber veririm size. Düşünsenize bu kadar zombi geliyor. Nane yeriz yemin ediyorum. Vallahi yemin. Vallahi da nane yeriz. Kaşık yağlı kaşık. Ne mermi bitti be.
Ne yapıyor lan bu? Kusuyorlar bir de. Bizim sınıfta eğer birisi kusarsa ben bizi dışarı çıkarır. Lan bir git. Evet arkadaşlar, ben gece geç çekiliyorum. Bunlar çok fena. Can çekiyor karakterim. Her an ölebilirim. Zehirlenme yaşıyorum şu an. Beni ısırdılar. Ha, burası güvenli. Pompalı. Hızlı git lan. Ne yapıyorsunuz? Kusmayın lan üzerime. Dışarı çıkarım yemin ediyorum. Lan kusuyorlar hala. İyi, iğrenç. Lan üzerime kusuyor bunlar salaklar. Gelin oğlum. Lan, benim karakterim midesi bulandı arkadaşlar. yüz kişi geliyorlar. Sülaleyi toplamışlar arkadaşlar. Sülalesiyle, sülaleleri geliyor. Sülaleleri geliyor. Lan ateş et! Ateş et! Ateş ateş ateş! Ateş et! Ateş et! Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Manyak herif. Aa, öldüm arkadaşlar. Aç gibi yiyorlar ya. Oğlum sülaleyi toplamışlar geliyorlar. Ne ki? Orduyu çağırın, orduyu orduyu. Ne sandın koçum? Gel gel gel. Seni bununla öldüreceğim. Hayırdır birader? Ne yapıyorsun lan? Utanmıyor musun? Adamlara saldırdım, silaha bakın. Süper para.
Yeni oyuna başladık. Mutlu muyuz? Bunu alacağım. Başla. Gün iki. Eh, bu daha iyi be. İçinizden geçerim sizi. Gel gel. Gelin buraya vatan hainleri. Bunun başkaları yok mu yanında? Hikayesi herhalde şöyle. Biz büyük bir ihtimal bu uçaktayız ve uçak çök zombi bu arasına çöküyor. Biz de odada hapsoluyoruz. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Galiba hikaye böyle bir hikayesi var. İyi güldük, eğlendik. Güzel bir oyundu. Devamı için like atıp abone olun. Yoksa devamı gelmez. Güle güle, hoşçakalın, bye bye.